Değerli protokolüm, değerli misafirler, hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Böyle bir iş yerini açtığım için, bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sözü vekilime bırakıyorum.
Şöyle yapalım. Şuraya geçip hazırlığı yapalım. Evet, çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi vekilim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanım, AK Parti Gençlik Kolları İl Başkanım, çok kıymetli Hazirun, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle ben de buradan hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler vermişsiniz diyorum. Evet, kıymetli Hazirun, gelişen, büyüyen ve büyümeye devam eden güzelim Şanlıurfa'mızın gözle görülür şekilde öncelikle büyüyen ilçesi olan Karaköprü'de bugün de yeni bir iş yeri açılışının hep birlikte açmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Kıymetli Hazirun, malumunuzdur Karaköprü bugün Şanlıurfa'mızın en hızlı büyüyen ilçelerinden biri. Yıllık %15 ile 20 arasında büyüyen bu büyümeyle birlikte bizler de yerel yöneticiler olarak üzerimize düşen sorumluluk ve yükümlülükle birlikte bu büyümeyi, bu gelişmeyi öncelikle Karaköprümüze yatırım yapan iş insanlarıyla birlikte yapmanın onurunu, gururunu yaşamakla birlikte her zaman için onların yanında olup onların destekçisi olmaya devam edeceğiz. Bugün burada arkamızda hemen görünen güzellik merkezimizi Karaköprü'ye, Şanlıurfa'ya kazandıran İbrahim Özaydın kardeşimi tebrik ediyorum. Genç bir yatırımcı, genç bir iş insanı ve Karaköprümüz güzel bir yer, güzel bir ilçe ve Karaköprümüze de böyle güzel bir güzellik merkezini de açmak yakışır ve burada gelen insanlar buradaki güzellik merkeziyle birlikte inşallah İbrahim Bey de burada çalıştırdığı gençlerle birlikte istihdama da katkıda bulunmuş olacak ki bu da bizim için en önemli unsurlardan biri. Urfa, Şanlıurfa Türkiye'nin en genç nüfusa sahip olan ili, yaş ortalaması 20. Biz bu konuda gençlere iş istihdamı konusunda sıkıntılar çekmekle birlikte kıymetli yatırımcılarımızın böyle iş yerleriyle birlikte 3-5 tane genç yanında çalıştırması hem bizim işimizi kolaylaştırıyor hem de ekonomiye katkıda bulunmuş oluyor ki o konuda ben İbrahim Özaydın kardeşimi tebrik ediyor, yürekten kutluyor. Buradaki bu iş yerinin Karaköprümüze ve Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Onları yalnız bırakmadığınız için kıymetli yatırımcıları İbrahim Bey'i burada bulunduğunuz için onun adına da sizlere teşekkür ediyor.
Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Karaköprü Belediye Başkanı, ilçe başkanlarımız, değerli protokol, hepinize ben de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Değerli kardeşim İbrahim Bey'e söylemiştim biraz önce, içeriği gezdik. Bizim çok değerli Şanlıurfalı bir gencimiz var. Emrah Çataltaş. O gün onun da 2-3 tane açılışına gittik. Türkiye çapında 60 tane böyle müessesesi var. 60 tane. Sadece Mersin'de 13 tane. İbrahim Bey, inşallah sen de bunu çoğaltıp Urfa'ya ve Türkiye çapında sen de Emrah kardeşimiz gibi inşallah seni de öyle görürüz. Gerçekten Türkiye'nin bu zor şartlarında, ekonominin dibine vurduğu şartlarda, bugün asgari ücretin 8500'e çıktığı dönemde böyle bir değerli kardeşimizin böyle güzel bir müesseseye Karaköprü'de elini taşının altına koyup da bunu Karaköprü'ye kazandırmak gerçekten bu dönemde çok zor bir şartlardır yani. Onun için ben de değerli kardeşime çok teşekkür ederim İbrahim Bey'e. İnşallah bundan sonra bütün gençlerimizin önü açılır hep birlikte. Önümüzdeki dönemlerde belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla, milletvekillerimizle, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin orada çalışanlarla birlikte Türkiye'nin öncülüğünde, Türkiye'nin yürümesi önünde gençlerimize hepimiz inşallah yardımcı ve destek olacağız, vesile olacağız. Ben de İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra dediğim gibi Emrah Çataltaş kardeşimiz gibi o da Türkiye'ye açılır. Bunun gibi her yerde hiç olmazsa Şanlıurfa'da 4-5 ilçesi açılması dileğiyle hepinize saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.